Şu an olsa yapar mıyım? Yine yaparım. Hiç problem yok. Şunu hazmedemiyorum. Yani benim takipçilerim, beni izleyen insanlar, takip eden insanlar. Belki saygısızlık yapmış olabilirim takipçilerime karşı. Ama bir bakıyorum ki nasıl lafı gediğine koyuyorum ya. Yani bazen bazı insanlar bunu hak ediyor.
Ay Gülşah beni öldürecek.
Ya çok tatlı ya.
Gerçekten öldürecek.
Şimdi ben anlamıyorum. Sen beni aydınlatır mısın? Pişman mı olmuş? Yaptığından mutlu mu?
<chuckles> Pişman değil. Yani orada birazcık tabii ki küfür kıyamet
Yoksa kızmış mı?
Ay Gülşah ya, inanamıyorum.
küfür kıyamet girdiği için önce bir özür diledi yani hani çünkü biliyorsun küfür vardı böyle bayağı saydırıyordu.
Olayı biraz anlatır mısın bilmeyenler için?
Yani <chuckles> ben de çok hakim değilim ama ben evet sen de.
Ben sana söyleyeyim. <laughs> Yani Gülşah gerçekten şahsına münhasır. Yani gerçekten onu gösterebiliriz.
Evet.
Yani çok ayrı bir case. Çok doğal. Yani oynamıyor. Kendi. Yani o saçıyla oynayışı, o makyajı, hiç bir gıdam şey yok. Bir gıdam ne demekse bir gıdım
<chuckles> Bir gram.
Numara rol yok.
numarası yok yani kadının. Doğal öyle. Kendini yaşadığı gibi gösteriyor. Bir ilişkisi var. Aylar önce beyefendinin adını unuttum.
Gökhan Göz.
Gökhan Göz.
Hı hı.
Gökhan Göz'le beraber bir ilişki yaşıyorlar. Ama ilişki böyle inişli çıkışlı, fırtınalı.
Fırtınalı.
Biraz önce senin dediğin gibi sosyal şiddet var onlarda. Sonra ayrılıyorlar.
Sürekli bir beraber storylerini falan görüyorduk değil mi?
Evet.
Bir eğleniyorlardı kulüplerde böyle sürekli bir şey.
Sonra ayrılıyorlar, barışıyorlar, ayrılıyorlar, barışıyorlar. Bir gün canına tak ediyor Gülşah. Gülşah gidip evi dağıtıyor.
Evi basıyor.
Ha, ben Gökhan Bey'in canlı yayınını bastığını biliyorum.
<laughs> Evet.
Bir de normal evine de dağıtıyor.
Hayır, onda daha önce, bu bir 10 ay ya da bir yıl
Oo.
Önce evi basmış,
öncedir.
Oo, sayın
sonra sosyal medya canlı yayınını
Tabii
izleyen önce
basmış.
sonra araya Gökhan Bey'in hayatına başka biri giriyor, Gülşah'ın hayatına başka biri giriyor.
evi.
Ama şöyle bir şey var ki bitmeyen, yarım kalan ilişkiler vardır ya. Yani onun bir finalinin olması gerekir.
<laughs> Final buymuş galiba.
Tekrardan bir şekilde bir araya geliyorlar. Ama ben biliyorum ki onlar birbirlerini bir şekilde takip ediyorlardı. Yani birbirlerinin canını acıtmak için Gösterebilecekleri her fırsatı kollayıp gösteriyorlardı.
Fırsat kolluyorlar.
Sence onlar da barışacaklar mı yani?
Barışabilirler.
<laughs> Her şey beklenir diyorsun.
Barışabilirler çünkü onlar bunu bak çünkü Gülşah bunu seviyor. Bu action'ı seviyor. Gülşah kocasıyla babasının oğluyla 3 kere evlendi, boşandı.
Oo.